Merhaba arkadaşlar. Bahçe denemelerimizden örnekler göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi karalahana, brokoli. Geçen hafta ekmiştik bunları. Nasıl olduklarını merak ettik, geldik baktık. Büyümüşler. Araya böyle çalılar sokuverdik. Hem değişik böcü börtü gelmesin diye, hem de biraz gölge olur diyerekten. Gelişmişler, büyüyorlar. Evet, bu şekilde gelişmeleri tamamlanırsa yiyecek kadar brokoli, beyaz lahana, kara lahana, hatta şurada gördüğünüz gibi şunlar alabaş denilen turp cinsi, oldukça lezzetli. Onları ektik. İlerleyen zamanda bunların gelişmelerini de inşallah göstereceğim sizlere.